omurlar arasındaki kanlanmayı sağlayacak ve boynumuzu sağa, sola, çaprazlara her yöne rahatlıkla çevirmemizi destek olacak. Egzersizlere başlamadan önce bu egzersizle başlamanızı çok tavsiye ederim. Hiç spor yapmayanlar için başlarda biraz zorlayıcı olabilir. Kızs size müsaade ettikçe bu egzersizi yapın ve çok dikkatli olun. Egzersiz esnasında çatır çutur sesler olabilir. Bunlar çok normal. Açıldıkça o sesler de gidecek. Omuzlarımı şöyle tuttum. Yukarı kalkmasın diye aşağı doğru sabitledim. Başımı göğüs kafesime doğru eğdim. Tüm boyun hattım boyunca arkadan kocaman bir daire çiziyorum. Yavaşça. Başınız dönüyorsa eğer gözlerinizi kapatabilirsiniz. 5 tur. Boynumuzun kendi ekseni etrafında döndürüyoruz. Geldim başlangıç noktama. Birkaç saniye bekledim. Soldan devam ediyorum. Çeviriyorum başıma. Arkadan tam tur döndürüyorum. Gözlerinizi hemen açmayın. Başımız dönebilir. Sabitledim birazcık ve açtım gözlerimi. Kafamı kaldırdım. Bedeniniz müsaade ettiği kadar. Hiç zorlamaya gerek yok. Yavaş yavaş yapabilirsiniz. Kendi hızınızda, kendi limitinizde.